Bence de kurtulduk. Sokmazdı değil mi içeri?
Sezon hayırlı uğurlu olsun. Sancılı başlayacağız. Bu çok net. Ben bunu geldiğim ilk günde söyledim. 19 oyuncu ayrılmış aramızdan geçen seneden. Çok ciddi bir rakam. Son 2 yıl başarılı olmuş bir takım var ama takımın içi maalesef boşalmış durumda. Geçen seneden 4 yabancı ve Kaan'la beraber 5 oyuncumuz var. 19 oyuncu ayrıldı. Biz şu anda halihazırda hem sayısal anlamda hem kalite anlamında hem fiziksel anlamda maalesef gerideyiz. Biliyorsunuz 14 Temmuz'da bir sezonu açtık. 3 haftalık bir kamp programı ve bu hafta maç haftası. Diğer takımlarla baktığımızda onlar Haziran'ın sonlarında, birçoğu Haziran'ın 20'si ile 30'u arasında sezonu açtığımızı varsayarsak biz minimum 17-18 gün gerideyiz. Bu 17-18 günde minimum 30 antrenman demek. Minimum baktığımız zaman yani ve şu da var tabii ki biz 14 Temmuz'da burada oynayabilecek 5-6 arkadaşımız vardı. Süreç hala devam ediyor. Bugün katılan arkadaşımız var. Dün katılan var. Ondan önceki katılan var. Yani bunların antrenman açığı daha da fazla. Tabii hazır oyunculara yönelmeye çalışıyoruz ama transfer süreci biliyorsunuz çok kolay olmuyor. Maksimum derecede burada herkes, yönetim kurulumuz, sportif direktörümüz, biz teknik heyet hem antrenman yapıp hem de sürekli oyuncularla alakalı bilgi alışverişi yapıyoruz. O hiyerarşiyi sürekli değiştiriyoruz. Kimler gelebilir, kimlerle irtibata geçip kimleri çok çabuk aramıza katabiliriz. Bu süreç bizim adımıza devam edecek. Çünkü transfer bitene kadar bu sürece biz devam edeceğiz. Dediğim gibi fiziksel olarak gerideyiz biraz. Sayısal olarak gerideyiz ve kalite olarak da içerideki kaliteyi %100 arttırmamız gerekiyor. Ama bu anlamda ben oyuncularımıza da teşekkür ederim. Onlara da söyleyeyim. 3 hafta biz çünkü biraz hızlandırılmış program da uyguladık. Yani buna mecburduk. 3 hafta çok ciddi bir yüklenme yaptık onlara. Çok şükür bir sakatlığımız olmadı. Katılımları gerçekten iyiydi. Yani hazırlık maçlarında bu yükleri onların üzerine koyarak devam ettik. Yani hazırlık maçları da bu yükün aslında devamıydı o anlamda. Bu hafta biraz işte tempoyu düşürüyoruz. Sadece bugün çift antrenmanımız var. Artık Perşembe, Cuma, Cumartesi de tamamen taktiğe dönük neler yapmamız gerektiğiyle alakalı çalışacağız ve pazar günkü maça maksimum derecede en hazır şekilde çıkmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.